Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni imajımla yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizinle birlikte cilt bakımı yapacağız. Peki bu cilt bakımı ürünlerimizi ben tek tek sayarken aynı zamanda ne işe yaradığını ve neden kullandığımı size açıklayacağım. Biliyorsunuz ki cildime, saçıma önem veriyorum. Zaman zaman değişik saç boyaları boyuyorum, değişik renkler boyuyorum. Nurcan saçın yıpranmıyor mu ya da cildinle çok oynuyorsun, sürekli makyaj yapıyorsun, cildinde problem olmuyor mu diyorsunuz ya. İşte tam bu noktada ben size önce cildimle ilgili, daha sonra saçlarımla ilgili küçük küçük tiyolar vereceğim arkadaşlar. Nedir, ne değildir, nasıl uygulamamız gerekiyor, gerçekten yapmamız gerekiyor mu ya da gerçekten yapıyorsun, işe yarıyor mu diyorsunuz ya. İşte bu noktada gerçekten işe yarayıp yaramadığını birlikte görelim. Bu şöyle söyleyeyim size, Doktor Cevdet Tuna'nın Karbon serisi arkadaşlar. Karbon serisi deyince aklınıza aslında bu kömürlü biliyorsunuz maskeler var. Siyah maske inanılmaz çıktı. Her firmada var. Aldı başını gidiyor. Ama benim kullandığım e, ve diğer arkadaşlarımın kullandıklarını özetlersek benim siyah maskeden beklentim nedir? Şimdi ben açık açık farmasideki siyah maske serisinden, siyah maske demeyeyim, siyah e, komple setten diyeyim ben, Koral serisinden beklentim karşılıyor mu, karşılamıyor mu? Sizlere açıkça bunu söyleyeyim. Benim cildim aşırı yağlı bir cilt arkadaşlar. Şu an banyodan çıktım geldim ve cildim şu an gördüğünüz üzere kuru. Neden? Sulardaki klor miktarı yüzünden e, ben havuzdan, denizden ya da yıkanmadan çıktıktan sonra cildim şu şekilde bir kuruma sağlıyor. Cilt aslında e, yağını direkt absorbe ediyor bir şekilde. Bir şekilde absorbe olduğu için de cildimde bir kuruma oluyor. Ama aslında kuru bir cilt miyim? Hayır. Tamamen çok yağlı bir cildim ve cildimin yağ oranını benim dengelemem gerekiyor. İşte bu e, cildin yağ oranını dengeleyen seride de Coral Set aklımıza gelmesi gerekiyor. Peki Coral Set'i nasıl kullanıyorsun? Sürekli mi kullanıyorsun? Sabah akşam mı kullanıyorsun? Ya da biz neler yapmalıyız diyorsanız önce yağlı ciltler hepiniz buraya bir toplanın arkadaşlar, gelin. Gelin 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 gelin. Hazır mısınız? Ekran başına geçtiniz mi? Arkadaşlarınızı duyurdunuz mu? Hemen mesaj atın. Nurcan Hanım yeni video ile karşımızda. Linki de paylaşın arkadaşlar. Hep birlikte izleyin bu videoyu. Çünkü özellikle yağlı ciltler için harika bir video. Şimdi arkadaşlar sabah akşam ben bir kere cleansing jelle yıkıyorum. Çok az parmağımın ucunu alıyorum. Şöyle göstereyim. Şu an cildimde yıkadığım için burada yıkama yapmayacağım ama şu şekilde bir rengini göstermek istiyorum size. Şöyle füme bir rengi var. Özellikle de kıyafetimi bugüne özel seçtim. Bunu cildinizi çok az miktarda alarak köpürteterek böyle yıkıyorsunuz ve sonra ılık su yardımıyla duruluyorsunuz. Kesinlikle sıcak su kullanmıyoruz arkadaşlar yüzümüze. Hatta çok sıcak suyu saçlarımıza da kullanmıyoruz. Ben o hatayı yapıyordum. Bildiğiniz ben kaynar suyla yıkanıyordum. Sonra hatta hadiste de var bu. Yani ayağını Sıcak tut, kafanı serin tut diyor. Yani yüzüne, kafa bölgene çok sıcak su kullanma diyor. Neden? Demek ki sıcak su bence hücre ölümü yaratıyor ya da farklı bir şekilde işte beyin kanaması geçirmememiz için ya da güneşte çok kalmamamız gerekiyor. Ben önceden bunun farkında değildim arkadaşlar. Ama son iki yıldır farkındayım ve geçmişte yaptığım hataları gelecekteki <laughs> senelerde yapmayı planlamıyorum. Önümüzdeki en azından yaşadığım müddetçe ve çevremdeki herkese de bunu söylüyorum ki biliyorsunuz güneşin altında malak gibi yatardım böyle, kafam mafam açık, hiç fark etmezdi. Kararırdım ama artık yüzümü ve kafamı kesinlikle koruyorum. Vücudumu da kısmen yakıyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim cleansing jelle yıkadıktan sonra cildimizi derinlemesine kalıntılardan, yağlardan, kirlerden arındırmış oluyoruz. Peki bunun üzerine ne yapıyoruz? Hazır gözeneklerimiz açıldı, cildimiz hava almaya başladı. Ne yapıyoruz hemen? Serumunu kullanıyoruz. İkinci adımda serum. Serumu neden ikinci adımda kullanıyoruz? Çünkü benim açılmış olan gözeneklerimi daha böyle yumuşatması için ve üçüncü işlemdeki maskeye hazırlamak için bu serumu kullanıyorum. Yani e, serum benim cildimi maske öncesi bir hazırlıyor arkadaşlar. Yumuşatıyor. Bir de şu maskeyi soyarak çıkarttığımız için bu çok tutulmayı, ciltteki deriyi fazlayla kaldırmamayı sağlıyor aynı zamanda. İkinci adımda da serumu kullanıyoruz. Üçüncü adımda da black maskeyi kullanıyoruz arkadaşlar. Göz çevremize getirmiyoruz. Dudak kenarlarımıza getirmiyoruz ki ben bugün yapacağım. E, göz çevreme getirmeyeceğim. Şu dudağımın şuralarını hiç getiremeyeceğim. Çünkü biliyorsunuz uçum hala daha geçmedi. E, bu maskeyi uygulayacağım. Maskeyi uyguladıktan sonra da dördüncü adım olarak tonikleyeceğim arkadaşlar. Ve tonik de bizim ne yapacak? Açtığımız o mis gibi olan, içi temizlenen, kirden, yağdan arındıran cildimizi gözeneklerini sıkılaştıracak. Ne olacak? Gözenek görünümünde yüzde doksan net azalma göreceksiniz anında. Bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. E, gözenekleriniz çok büyükse daha çabuk bunu fark edeceksiniz. Eğer gözenekleriniz küçükse belki e, çok gözünüze batmayacak. Acaba oldu mu olmadı mı diye düşüneceksiniz ama önce güzelce bir siyah noktalardan, burundaki siyah noktalardan, ağız çevresindeki siyah noktalardan, yağlardan cildimizi maskeyle arındıralım ve tertemiz olan gözeneklerimizi de toniğiyle sıkılaştıralım arkadaşlar. Peki e, tonikle sıkılaştırdıktan sonra ne yapıyorsun derseniz, biliyorsunuz ben çok mimik kullanıyorum. Kaşım, gözüm ayrı ayrı oynuyor yani. E, konuşurken bu mimiği yaptığım için ve sürekli aşırı derecede güldüğüm için şuradaki nazobrial mı deniyor buna bilmiyorum ama o çizgilerim çok belirgin ve aynı zamanda güldüğümde gözlerim kısıldığı için bu aileden gelen genetik bir yapı. Bizim sülalede herkes güldüğü zaman şu şekilde oluyor gözleri ee, ve aynı zamanda <laughs> kaş yapılarımız, yani şu göz kapaklarımız biraz düşük olduğu için de e, komple Mimik çizgisi oluşuyor bizde. Bunu da en aza indirmek için ne yapıyorum arkadaşlar? Age Reversist serisinin göz kremini kullanıyorum ve buna gerçekten bayıldım. Ee, yaklaşık iki yıldır kullanıyorum bunu düzenli bir şekilde. Bitince hani böyle ekmek gibi ya bitmeden önce hemen alayım falan modundayım. Ee, ki kullanıyorum ve kullandırttığım arkadaşlarım arasından da memnun kalan insan sayısı on kişiden on. Yani on kişiden dokuz bile demiyorum. on kişiden on arkadaşlar. Benim en çok beğendiğim Age Reverse serisinde bu serisi. Bu göz kremi arkadaşlar. Tüm set çok harika. Ama benim cildim yağlı olduğu için zaman zaman yani sürekli o seriyi kullanamıyorum. Sürekli çay ağacı serisini de kullanmıyorum. Çünkü dönem dönem benim cildim çok yağlı, aşırı yağlı oluyor. Dönem dönem de kurumaya geçiyor. Ee, bu kuruma anında aynı sefa, daha sonra videomda anlatacağım. Onunla destek alıyorum. Ya da aloe vera serisi var. Onunla destek oluyorum. Yani sürekli e, düzenli bir seriyi, ben işte bir seriyi aldım, ben bunu ömrüm boyunca kullanacağım diye bir şey yok arkadaşlar. Çünkü cilt bu seriye alışıyor. Ve sonra diyor ki zaten bu seri hep var. Benim başka bir şeye ihtiyacım var. Şaşırtmamız lazım aslında cildi. Neden? Çünkü buna alıştığı için artık atıyorum. E, belli bir süre sivilce ürünleri kullanıyorsunuz. Sivilceye alıştı, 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 alıştı. Sonra o sivilce kurutucu belli bir zaman sonra işe yaramıyor. Neden? Çünkü diyor ki zaten ben bunun diyor özünü aldım. Bana diyor başka bir şey ver. Yani sana öyle bir hamle yapayım ki diyor bana başka bir şey kullan. İşte bu dönemlerde de farklı ürün gruplarıyla destek alabiliyorsunuz. Cildinizi çok yağlandır, yağlandırmadan, aşırı kurutmadan, yaşlandırmadan, kırıştırmadan bu cilt e, önlemlerini almanız gerekiyor. Bir nevi bu kremler, bu ürünler bariyer görevi görüyor. Yani yaşlanma riskinizi ortadan kaldırmaz. Ama en aza indirger. Yani hepimiz biliyorsunuz ki yaşlanacağız. E, çökeceğiz yani ne söyleyeyim size. E, yer çekimine maruz kalacağız. Ama yaşlanarak değil de güzel yaşalarak yani e, kimse istemez çok derin kırışıklıkları olsun diye. Bunun için de ne yapıyoruz? Biz bir, bir tık iki tık öne geçmek, geçmek istiyoruz. Bunları yapıyoruz. Estetiğe karşı olan herkes bir kere bu cilt ürünü gruplarını kesinlikle kullanması gerekiyor arkadaşlar. Ya da gideceksiniz, estetik yaptıracaksınız ve ondan sonra da botoks kremleri kullanacaksınız. O tarz ürünler kullanacaksınız ve cildinizde bu sefer ne yapacaksınız? Elastikiyetini aşağıya doğru düşmüş cildinizi yukarı doğru çektirdikten sonra daha hızlı aşağıya düşmesin diye mecburen kullanmanız gerekiyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ve yukarı doğru çekilmiş deri belli bir süre sonra ne yapıyor? Yoruluyor, tekrar aşağıya düşüyor. O yüzden belli yaş gruplarına ben kesinlikle estetiği de önermiyorum. Yani kırk yaşından, kırk beş yaşından sonra yaptırabilirsiniz estetiği. Ama kesinlikle bu hele yirmili yaş gruplarında estetik şu an for, fora, fora bildiğiniz fora yani. Kime görsem badem gözü ameliyatı, yok dudak botoksu, yok burun şeyi. Yani biz önceden bir estetik yaptıracakken böyle çok düşünüyorduk, ediyorduk, görüşüyorduk, bakıyorduk gelecekte bir kaygı yaratıyor mu diye. Ama şu an öyle ki önüne gelen estetisyen oldu, önüne gelen kesip biçiyor. Gel ben en iyisini yaparım. Yani Pazara düşmüş gibi oldu arkadaşlar. Sakın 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 bunları yapan gerçekten ehli insanlar var. Merdiven altı yerlere kesinlikle gitmeyin ve e, en iyisini araştırın, bakın ve gerçekten yaptıranlarla konuşun. Yani iki tane müşterisinin telefonunu isteyin ve gerçekten güzel sonuç alıp almadığını sorun. İnanmıyorsunuz üçüncü kişiyi de arayın ama kesinlikle arayın. Yani benden söylemesi bu kadar. Konu ta karbon serisine estetiğe kadar geldi biliyorsunuz Nurcan Doğanların çenesi açıldı mı kapanmaz. Allah bir çene vermiş maşallah yani. Ay çok konuştum, ne yapalım? Gelin isterseniz Black maskeyi deneyelim. Ben önce hemen göz bandımı takayım. Farmasinin bu da. Hala satışta var mı bilmiyorum ama sepet altından bulabilirsiniz varsa. Bu arada saçlarım nasıl olmuş? Ben çok beğendim ya. Laroche Direction'ın boyalarından bu da. Daha önceki pembe boyamda bu boyamı da aynı firmadan aldım zaten. Ve e, griyi ben daha önceden takma saçlarda boncuk kullanmıştım. Onlarla boyamıştım ve sonuçtan memnundum. Ama kendi saçımda ilk defa deniyorum. Emel bu saçları bana dedi ki kankam, bu saçları Nurcan gri yapmadan siyaha dönersen dedi senin var ya. <laughs> Ben dedim ki tamam kankacığım, elimde hazır boya varken en azından dedim bir gri olarak gör arkadaşını. Yaptım, daha bunun haberi yok. Biraz sonra video bittikten sonra onunla görüşeceğim ve nasıl bulduğunu ona da soracağım. Eminim ki çok beğenecektir. Neyse Nurcan çok konuştun diyorsun. Evet ben de çok konuştum. Ne yapalım, hemen serumlama işlemimize geçelim. Zaten serumun bakın bir özelliği var. Şu şekilde ki biliyorsunuz serum şişeleri böyledir. Elinize bandırmanıza gerek yok. Yeterli miktarda şu şekilde elinize damlatıyorsunuz. Hop. üç dört damla yeterli. Avucunuzun içinde şu şekilde yaptıktan sonra komple cildinize uyguluyorsunuz arkadaşlar. Bu arada çok güzel. Ben ayna almadım. Aynasız nasıl e, bunu süreceğim bilmiyorum. Şuradan hemen aynamı alayım. İşte tek başına video çekerken böyle oluyor. Bir şeyleri unutabiliyorsunuz. Ama e, keyifli, <laughs> güzel. Çok emek var emin olun bu videolarda. Her ne kadar izleyip beğenmeseniz de, hatta izledikten sonra da kıllığına beğenmedim butonuna bassanız da olsun. Allah razı olsun hepinizden. Sıkıntı yok. Demek ki bir şeyler yapıyorum. Bir şeyler izleniyor. Ben böyle düşünüyorum. İyi ya da kötü. Hemen şuradan aynamı alayım. Geliyorum. Tadam. Şöyle iyi gözüküyor galiba. Serumumuzu sürmediğimiz yer kalmadı. Hemen ben şu yüzüklerimi çıkartayım ki maske bulaşmasın. Maskeyi de haftada bir yapmanız yeterli arkadaşlar. Öyle her gün her gün maske yapılmaz biliyorsunuz. Cilt soyulmaz. Ayda, yani ayda toplasanız iki üç kere yapsanız bile yeterli. E, peeling arındırıcı kullanıyorsanız öyle, özellikle böyle soyma maskelerini haftada bir de yapabilirsiniz. Ya öyle. Bu arada geçmişten kalanın ucu kuruduğu için hemen onu çıkartıp şöyle atıyorum.
Ağzını açmaya çalışıyorum. Açacağım bugün inşallah. Yes. Ah. Kapağını kullanacağım çünkü bayağı bir sıktım. Neyse. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Bismillah. Sürmeye başladığınızdan itibaren arkadaşlar böyle cildinizde bir ferahlama hissedeceksiniz. Korkmayın. Soğuk, böyle soğuk soğuk geliyor cildinize. Ne çok ince sürün ne çok kalın sürün arkadaşlar. Medium. Yani böyle şöyle de gözükmesin cildiniz. Şöyle kalınlıkta iyi. Bilginiz olsun. Çok da kalın da olmasın. Çünkü kuruması çok zor oluyor. Soyması da zor oluyor. Daha önce Farmasi'nin siyah maskesinin eski ambalaj olanını çekmiştim. Ee, şimdi yeni ambalajıyla da çekmiş olayım en azından. Nurcan Hanım ikisinin arasında fark var mı diyorsunuz? O fark yok arkadaşlar. Sadece ambalaj değişimi var. Bilginiz olsun. Bir de seri onda sadece black maskeydi. Şu an coral set olarak çıktığı için tam set olarak bu şekilde ambalajla bize satılıyor. Yoksa aynı. Zaten artık onun diğerinin üretimi olmadığı için ya satışta yok. En azından bu videoyla da yenilenmiş oldu.
Evet arkadaşlar, maskeyi yeterli miktarda uyguladığımıza göre şimdi kuruma işlemine geçebiliriz. Ben on beş dakika bekleyeceğim. on beş dakika sonra soyma işlemini birlikte yapacağız. Ee, ki bu süreçte konuşamayacağım için şu an kameramın da şarjı bitmemesi için biraz videoyu keseceğim. Kuruduktan sonra tekrar devam edeceğiz. Görüşürüz. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, maskeniz kuruduğuna göre böyle kuruduktan sonra parlak bir hal alıyor. Böyle ellediğinizde aynı araba tekerleği gibi gözükebilir oradan ama aynı şekilde dokunduğunuzda da böyle lastik hissi uyandırabiliyor. Ben şimdi şöyle aşağıdan başlayarak soyma işlemini gerçekleştireceğim arkadaşlar. Ne kadar hızlı soyarsam o kadar iyi. Çünkü böyle hızlandırılmış videoları çok sevmiyorum. Ee, bazı yerlerde şöyle şuralarda böyle minik minik ıslaklıklar var. En son oraları soyacağım. Bir de o zaman başlayalım bakalım. Ee, ne gibi işlemler gerçekleştirmiş olacağız. Ne kadar çok siyah noktamız gidecek. Nasıl bir kalkma soyma işlemi uyguluyoruz. Aşağıdan yukarıya doğru uyguladığım için gördüğünüz üzere hem de yer çekimine maruz kalsın istemiyorum cildim. En doğru uygulama metodu budur arkadaşlar. Kafanıza göre de yüzünüzü böyle, e, çekeleştirmeyin. Şöyle yanak kısımları her zaman yukarı doğru yapılmalıdır. Bilginiz olsun. Aşağıya doğru yapmayın. Genelde bir kere de çıkartıyorum böyle komple ama inşallah size de kopartmadan çıkartabilirim kalıp gibi. Bazı yerlere gerçi biraz az sürmüşüm ama aha, ağzımın içine girdi. Heh, burun bölgemden şu şekilde yukarı doğru çıkartalım. Anam. Şimdi asıl baba nokta burası arkadaşlar. Bakın şöyle yakından göstereyim. Şu şekilde görüyorsunuzdur umarım. Bakın çektiğimde siyah noktalarımın nasıl çıktığını görebiliyor musunuz? Gözeneklerimin nasıl açıldığını. İnşallah kameram netlemiştir. Bunu birlikte görüyoruzdur. Ah, evet. Gördüğünüz üzere. Ya yemin ediyorum mucize. <laughs> Başka firmadan siyah maske kullandım mı? Ben kullanmadım arkadaşlar ama kullanan arkadaşlarım var. Onlar kullandıktan sonra ben bunu tavsiye ettim onlara. Bundaki memnuniyetin daha fazla olduğunu söylediler. Ee, bilginiz olsun. Yani ben bireysel kullanmadığım için iyi mi kötü mü diye hiçbir şekilde firma hakkında bir şey söyleyemem. Ama ben bundan çok memnunum. Gördüğünüz üzere bir kere de çıkıyor. Böyle ufak ufak olanları isterseniz elinde benim gibi tırnaklarınız yardımıyla çıkartabilirsiniz. Zaten şöyle yaptığınızda da gidiyor. Dilerseniz de... Aa, kaşıma ne zaman değdirdim. Dilerseniz de arkadaşlar suyla zaten yıkayabilirsiniz. Ama ben şu an e, şu şekilde temizleyeyim ki hatta ıslak mendil kullanayım. Bir an önce tonikleme işlemini size göstereyim ve videoda çok uzun olmasın, sıkılmayın diye e, bu şekilde kısa kısa temizlikler yapacağım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bir siyah maske faciası diyormuşum. Hemen şuradan bir ıslak mendil alıyorum. Cildimin kalan tortularını siliyorum makyaj mendilimle. Zaten hemen çıkıyor, görüyorsunuz. En güzeli de şu siyah noktalar var ya burun kenarlarındaki. Bende var yani siyah noktalar çünkü cildim yağlı. Ee, onların gitmesine bayılacaksınız. Böyle zaten gözeneklerinizi göreceksiniz. Açılmış bir şekilde. Şimdi e, bu temizlemeyi de yaptıktan sonra tabii ki yüz yıkamayı öneriyorum. Ama ben şu an tamamen size göstermek amaçlı temizliği bu şekilde silerek yapıyorum. Burnunuzdaki aksesuarları çıkartmayı unutmayın. Benim gibi yoksa böyle üstünü temizlemek zorunda kalırsınız. Cildinizde böyle ufak ufak kırmızılıklar olabilir. Kesinlikle. Kesinlikle korkmayın arkadaşlar. Çünkü bu oradaki ölü deriyi bizimle birlikte çektiği için bu kızarıklık oluyor. Ee, yanma işlemi kesinlikle yok. Cildiniz eğer hassas ya da alerjik değilse kesinlikle bir sorun teşkil etmez. Evet. Güzelce temizlediğime göre hemen gözeneklerimi kapatabilirim arkadaşlar. Dışarıdaki pis hava derimin içine girmesin diye şöyle toniğinden pamuğuna bu kadar aldım. Tampon yardımıyla gözümün çok altına yine getirmeden şu şekilde sürüyorum. Kesinlikle böyle böyle hatır hutur silme işlemi yapmayın arkadaşlar. Pamukla çizmeyin cildinizi. Tampon yapın, bırakın. Tampon yapın, bırakın arkadaşlar.
Ve tadam, bitti. Haftalık rutin yaptığım bir maskeleme işleminin sonuna geldik arkadaşlar. Ben sonuçtan çok memnunum. Umarım siz de memnun kalırsınız ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Yağlı, gerçekten aşırı yağlı cildi olanlar bu seriyi gözü kapalı alabilir, kullanabilir. Açıklama kısmına sitemden alabileceğiniz ring, linkleri, ringleri, <laughs> yüzükleri, linkleri bırakacağım arkadaşlar. Oradan satın alabilirsiniz. Hatta şu anki fiyatları da Mart fiyatlarını sizlere söyleyeyim hemencecik. Bilginiz olsun. Yıkama jeli yirmi dokuz doksan dokuz, maske öncesi serum elli dört doksan dokuz, aktif karbon siyah maske otuz iki doksan dokuz, ee, gözenek sıkılaştırıcı tonik otuz sekiz doksan dokuz. Aynı zamanda deneme, deneme boy küçük bir maske var. İsterseniz ilk ondan alıp başlayabilirsiniz. Şu şekilde gösterdim. Mart iki bin yirmi katalog fiyatıdır arkadaşlar. Daha sonraki izleyecekler için Nisan ayında fiyatlar farklılık gösterebilir ve daha sonraki aylarda, o yüzden sadece Mart ayını baz alarak bu fiyatlara bakabilirsiniz. Hepinizi kocaman öpüyorum. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve hala abone olmadıysanız abone olmayı kesinlikle unutmayın. Şurada bir yüzüm çıkacak. Oradan abone olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Farmasili günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.